Elinde tek bir ok, gözünde tek bir hedef. Artemis şöyle söyler: Ne kadar az, o kadar isabet. Eğer hayatındaki fazlalıkları tek okla delip geçmek istiyorsan bu 6 dakikayı kaçırma. Bugün seni av tanrıçası Artemis'in gölgelerine götürüyorum. Onun ormanına izinsiz giren Akteon'un akıbeti sınırsızlığın bedelidir. Ama sınırlar doğru çizildiğinde özgürlüğün ta kendisi oluşu hakkında konuşacağız. Bu Artemis, Leto'nun kızı, Apollo'nun ikizi. Ayın gümüş tacı, omzunda sadık yayı. Avcıdır ama aynı zamanda koruyucudur. Bugün Artemis'ten 3 ilke öğreneceğiz. Ovid'e göre tanrıça Artemis'ten de usta avcı olmakla övünen Akteon, Kiterona Dağı'nda çıktığı bir av sırasında grubundan ayrılıp ormanın içine dalınca Artemis'i su perileriyle birlikte çıplak banyo yaparken görmüştür. Niyeti bakmak değildir ama kutsal sınır çoktan aşılmıştır. Avcıyı fark eden periler kaçmışsa da ölümünün küstahlığına kızan Artemis yayına ya da okuna uzanamaz. Suyu kapar ve içinden birkaç damla fırlatır ve der ki, git şimdi gidebilirsen ve Artemis'i nehirde yıkanırken gördüm de. Bu sözle beraber damlalar bütün bedenini sarar. Derisi kürke, kolları ince bacaklara ve başında dallanan boynuzlar oluşur. Akteon artık bir geyiğe benzer. Zihni hala insandır. Akteon'u bir erkek geyiğe dönüştürdükten sonra sahiplerini tanımayan 50 av köpeğine parçalattırılarak cezalandırılmıştır. O günden sonra Artemis'in ormanında tek bir öğüt yankılandı. Artemis'in sınırını aşma. Görmemen gerekeni görme. Yoksa gözlerinle birlikte kimliğini de kaybedersin. Peki alanımızı korumak neden önemli? Artemis'in bu ilkesini nasıl kendi hayatımıza uygularız? Princeton Nörobilim Enstitüsü'nde bir MR çalışması yapılıyor ve görsel dağınıklığın beynin dikkat devrelerinde gürültü yarattığını ve bilgi işlemi yavaşlattığını gösterdiler. Gürültünün nedenlerini bilirseniz sessizliğin yolunu bulabilirsiniz. Antik metinlerde Artemis'in kutsal ormanı berraktır. İzinsiz giren Akteon manzaranın gürültüsüdür ve cezayı anında bulur. Eşyalarla dolu evlerde yaşayan yetişkinlerin gün boyu kortizol düzeylerinin anlamlı ölçüde yüksek kaldığını buldular. Üniversite ortamında yapılan bir çalışmada ise ders sırasında cep telefonuna gelen kısa mesajlar tükürük kortizolünü anlamlı biçimde yükseltti. Cleveland Clinic'ine göre aplikasyona, fotoya ve e-postaya boğulmuş telefon fiziksel dağınıklık kadar toksik ve stres tetikleyicisi. Ve Nature Human Behavior'daki bir çalışma, olumsuz içerikte uzun süre gezinmenin duygu durumunu bozup yeni negatif içerik arayışını tetiklediğini ortaya koydu. Dağınık ortamlar kaygı ve erteleme davranışıyla doğrudan ilişkilidir. Sadeleşme ise üretkenlik ve uyku kalitesini arttırıyor. Bu yapılan araştırmaları ve küçük anekdotları hayatımıza şu şekilde belki uygulayabiliriz. Fazla eşyalarından kurtulman lazım. Seslerden, açık bıraktığın sekmeler, işime yarar diye telefonda bulundurduğun uygulamalar, sana yararı olmadığı halde açık bıraktığın bildirimler. Bunları modern Akteon gibi düşünmek gerekiyor.
Alanını korumak, nöral sessizlik tesis etmek. Tıpkı Leto'nun kızı gibi tek okla hedefi bulmak için. Ekranında 3'ten fazla açık uygulama bırakma. Hem fiziksel hem dijital gürültüyü aynı anda keserek odağını tek hizada tutmaya çalış. Telefondaki gereksiz uygulamaları ve push bildirimleri sustur. Hatta hayatında dağınıklığa sebep olan insanları da sustur. Okun gümüş parıltısı ay ışığıyla birleşir. Bu da Artemis'in gece avcısı kimliğiyle pekiştirilir. Artemis'in okları hem ani ölümü hem de kadınları koruma gücünün ve yeteneğinin sembolüdür. Ayrıca vahşi doğanın ve vahşi hayvanların koruyucusu olarak bilinir. Bir avda iki hedefe ok sallanmaz. Artemis hiçbir zaman iki hedefi aynı anda gözetmezdi. Sen de günün okunu seç. Tek bir proje, tek bir görev, tek bir düşünce. Daha sonra okunu fırlat ve gerisini seyret. Unutma, çevren sessizleştiğinde odağın yükselir. Döngüsü her 29.5 günde bir yenilenir. Sen de her hafta takviminde bir gün belirle ve 30 dakikanı kendine ayır. Sessiz olabileceğine inandığın bir yere git ve zihnini temizle. Avcı metaforunu unutma. Şimdi kemerini kontrol et, yayın, okun, mataran, pelerin, 4 parçadan fazlasını taşıma. Hızlı kal, hızlı vur.